Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta hani evimize bakmıştık. E, evimize bakmadığımız bölümlerine baktıktan sonra bugün manav yapacağız. Manav. Manav. Manav, manav, manav. Bir manav yapacağız. Manav, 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 manav. Manav, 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 manav. Manav, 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 manav. Tamam. Tamam, modu falan yaratıcı modda yapacağız. Burayı bu gidişte kocaman bir ne yapsak? Kocaman bir mahalle yapacağız buraya. Zaten ilk adım yaptık. Kardeşimle benim evlerimizi yaptık. Manav yapacağız. Ama diğer videoda burayı bir mahalle olarak göreceksiniz. Yine manavımıza belediye başkanı falan da yapacağım. Polis karakolu bir sürü şey yapacağım. Hem de silah. Şimdi evimize bakmadığımız bölümlerimiz neler? Aa, ben yaratıcıda mıyım? Diye bakacaktım, evet. Tamam. Şimdi eve bakmadığımız noktalar. Tamam, şimdi bakın arkadaşlar, bakın uçma modunu kapatayım. Heh. Harbiden uçuyorum bakın. Bak uçmuyorum. Bakalım. Üstüne geldim. Bakayım en yüksekten atlayacağım. O ne? Neden bu böyle? Aa! Efekt verdi. Bekle, efekt verdi. Bir daha deneyeyim. Efekt verdi bakın. Yana bakın. Dur. Ah tamam, bakın yana bakın. Hop, bu uçtuğum gibi bulut. Aa! Burası, bur evin sadece galiba burasına bakmamıştık. Başka bakmadığımız nereler var? Hemen şöyle bir gezelim. Şurayı bir açalım. Buraya baktık. Buralara baktık. Buralara falan da baktık. Her yere baktık yani. Bakmadığımız yer pek yok. Arkadaşlar ben şimdi e, neler yapsak bu köye? Bugün sadece manav yapacağım ama diğer videoda her şeyi yapmış olarak göreceksiniz. Bakın burada çok gereksiz şeyler var. Kapılar mı? Bunların hepsini buradan kaldıracağım. Onların yerine kocaman kocaman şeyler yapacağım. Bak burayı kırmam. Buraya çocuk parkı yaparım. Zaten yamacın arsasıymış. Kimse şunu el, elini patlatıyor. Üzülür sonra. Evet haklısın. Şimdi bizim manavımızı nereye yapalım? Tam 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 şuraya yapsak güzel olur bence. Ha bak tam burası. Tam burası gibi.
Bu arada olacak. Da yok ya, bölüm bölüm yapayım. Tamam, şimdi manav. İlk önce heh, tamam, tahta. Tahta, sonra cam. Başka neler var? Şimdi manav yapmak için normal kapı yapıyorum. Nasıl? Böyle çok küçük yerden şey tam çok büyük oluyor diye hatırlıyorum. Şimdi hatırladığım gibi. Şimdi ilk manavımızı bir inşa edelim derken bekle. Bakayım şurada var mı? Birazdan size anlatacağım yani. Bunu sonra size söylemek istediğim şey. Aha bakın, market yaparken bunları falan kullanırız. Ama şimdi ben ee, ne alayım? Umarım şimdi bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bir de pasta falan alırım. Onu pastaneye koyarız ya. Tamam, şimdi sadece manav yapayım. Sonra mar- üçüncü partta manav falan da yap- ay market falan da yaparım. Tamam, şimdi manavımda başlayalım. Şöyle sadece bir takımlarımızı kasa kasiyer falan yapıyorum. Ben burayı kullanıyorum. Tamam.
Böyle eve koyarız. Lazım, ama lazım olabilir. Yanımızda yedek olarak dursun. Unutmayın lütfen. Bir tık uzun mu oldu ya? Aman neyse. Şimdi bekleyin. Bizim çatısı şey böyle bir örtü şey gibi anladınız siz beni. Şimdi anlamadıysanız da bulmaya çalışacağım şimdi. Demek istediğim şey diyecektim. Bekleyin burayı. Kilometreler de gerek. Ee, başka başka. İnşallah bulabilirim. Bekle. Yavaş yavaş ineyim, onu arıyorum. Bir sürü eşya olduğu için karıştırabilirim. Aha bekle, bu mu? Bak bunlar değil. Bunlar da değil. Aman arkadaşlar boş verin ya. Şimdi bakamam hiç. Ama yine bekleyin bakacağım. Abi ikide bir gidiyor ama. Heh tamam. Ee, arkadaşlar. Heh, bir tane de bu. İyi tamam. Şu anlık bu kadar yeter. Ama şimdilik şu ikisini koyayım. Şuraya bir tane şuraya da şurayı aç. Orayı dümdüz yaparız. Tamam. Şimdi buraya merdiven gerek şimdi. Ya ne merdiveni ya? Çatı için eşya gerek. Siz beni yine anladınız. Ee, nerede ya? Heh, tamam. Bir tane beyaz, kırmızı gerek bir tane de. Kır, kır, kırmızıyı da bulduk da. Tamam, okey. Okey, tamam, eşyaları topladık. Şimdi başlıyoruz. Kırmızı yapalım şuraya. Da bitirelim. Mahalle mi yapsak şehir mi? Bence şehir olsun. Diyeceğim de. Çok büyük olur. Ya mahalle. Tamam, mahalleden. Ama mahallede böyle belediye başkanlık, bina falan. Büyük hayal gücüme göre yapacağım mahalleyi yani. Benim mahalle dediğime bakmayın.
Tamam, şimdi buraya sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, kır, dört, kır, iki eşit oldu şimdi. altı, iki, bir, beş. Çıkın. Bir, çıkın. Kırı kapat. Arkadaşlar kapıyı geldi. Çünkü olsun yani. Bir dakika ya. Zaten beni kırıyor. Yapacağım. Şimdi böyle içinden geçemiyormuş ama neyse. Şimdi bir şey olmaz. Siz beni alacak. Hmm. Hı hı hı. Tamam, bu King yirmi iki şeyin köyü kanalının köyü. Tamam tamam bu tam bu at güzel oldu tamam. Ben sadece bunu yapacağım. Diğer şeyin geri kalanını kendim yapacağım. Yani öyle yapmak istiyorum yani. Şimdi çok fazla bir video çıktı. Şimdi de düşünüyorum acaba siz de yapsam daha mı iyi olur? Siz de hadi ya. Sizin için siz de yapacağım. Kendi köyümüzü kendimiz yapalım diyeceğim de şimdi. Eee iyi tamam ya, siz yapın diyorsunuz.
Bir şey, biz bugün köyün yarısını bitiririz diye düşünüyorum. Yani tahminen öyle. Tamam. Okey. Okey. Şimdi buraya böyle bir şey çekelim. Böyle. Böyle. Heh, tamam. Şimdi tam böyle oldu.
Dış görünüşü çok bayağı sıkıntı bir de iç görünüşü. Şimdi sırada iç görünüşü var. Bu ve bu başka. Burada neden patates yapmak? Bir videoya patates sığdırırız da koca bir köy yapmak böyle bir, bir, bir buçuk saatlik videoya sığdırırız. Ee, ben videoların pek uzun yapmayı sevmiyorum. Şimdi şöyle gidelim oraya. Diyeceğim, harbiden sadece üç tane meyvesi var. Bekle bir dakika. Dört tane meyvesi nereye ki? Şöyle böyle, böyle, şöyle böyle, yok. Muz tam şöyle yok. Ne? Allah. Daha beyaz olsun. Tamam, şimdi şurada sonra aldık da neden ben böyle arkadaş ya? Tamam. Tamam, şimdi içi. İçi de yaparız. Sıkıntı yok direkt. Şöyle buraya böyle. Tamam. Bundan buraya koydum. Dur. Tamam. Bir tane buraya koyalım. Yanına şöyle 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 şöyle. Tamam. Okey. Tamam, şimdi sonra buraya böyle bunları yedirelim. Bu çok önemli yani, içi de dışında da meyve olmasın diye. Şimdi sebzemiz sebze yapalım da sebzemiz yok. Abi. Aklımdan çıkartamıyorum şunu. İki tane de şöyle dursun. Yapar sonunda iki dursun ikisi de. Okey. Tamam. İş bitti, tamam. Yine heh, tamam, son bir son dokunuş. Tank. Aa, bekle şimdi.
Buraya ne koyacağız? Sıkıntı. Düşünelim hemen. Hadi buluruz bir şey. Şöyle koyalım. Burada köy, köy, burada köy. Tamam, bunu koysak çok mu anlamlı oluyor? Burada bunu koyacağım da. Ne koysak acayip mi anlamlı oluyor? Bir tane köylü koyalım bakayım. Yerinde duruyorsak. Ama şimdi sen, sen hep yerinde duruyorsun. Tamam, sen burada dur. Sen artık çalışansın, tamam mı? Tamircisin ama markette de çalışırsın artık. İşçi olarak seni görebiliriz yani. Otogoller için falan dayak yiyoruz. Bunu da al. Bunu da orada paraya koyacaksın. Heh, tamam. Son olarak bir de şuraya ne koysam, şunu açıp şuraya o kadar yaptık, hadi bir çıkıyor. Heh. Hadi buraya da dengesi oldu ama heh. Okey, tamam, manavımız oldu ya. Evet, her şeyimizi yaptık vallahi. Manav da okey. Zaten böyle dışarıdan yaptık falan, bitti. Tamam, evimiz, ay manavımız bitti. Bu videoyu bir, bir daha.